Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle Fifa Mobile 21'de önemli bilgilendirme vereceğim ve geçmiş ödüllerimizi alacağız. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce 91 aboneyiz. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bu videodan sonra 100 abone olmayı çok isterim. Yeni sezona 100 abone ile girmek çok iyi olur. Arkadaşlar, dün gece geldi oyun. Öncelikle ben oyunla ilgili fikrimi söyleyeyim. Ben oyunu beğendim. Özellikle giriş ekranı çok güzel. Yani şu an gördüğünüz. Hakikaten oyun FIFA Mobile 21'de merak etmiştim nasıl olacak diye. Şu an iyi bir izlenim var, görüntü var. Öbür etkinlikler geldikten sonra da oyunun çok iyi olacağına inanıyorum. Öncelikle şu gelen kutusundan ödüllerimizi toplayalım. Geçen sene 106'lık Kolarov almıştık. 82'lik kartı ve Hakim Ziyech bu da. 82'lik sağ ortası. Oyunun başında herkese elit oyuncular verdi. Şöyle takımımı göstereyim. Bana da verdi. Bana iki tane verdi. İlki Alexander Arnold. İkincisi Gnabry. Şöyle en yüksek gen diyelim. Kolarov ve Ziyech de takıma katılsın. 75 gen oldu. Şu an takımımız çok iyi. Arkadaşlar, Division Rivals'ı anlatmayacağım. Şöyle lig eşleşmeleriyle hemen başlayalım. Lig eşleşmelerinde ana bölüm var. Bu ana bölümde iki tane takım var. Liverpool, Manchester City. Bunlarla mesela Liverpool maçını oynamak için bize lig bileti lazım. Lig biletinde şurada görevler bölümünde bir lig turnuvası maçı yapınca bize zaten 5 lig bileti veriyor ve o maçı da oynayabiliyoruz. Liverpool'u seçersek karşımıza online Manchester City'li bir kişi geliyor. Öyle kazandığımız vakit bize 40 puan veriyor ilk zafer olarak. Burada da mesela çeşitli derbiler var. Mesela Almanya'nın derbisi Mönchengladbach Köln maçı var. Genoa Sampdoria maçı var. Bunları da oynayıp iki taraftan birini seçip mesela buna 20 veriyor. Liverpool maçına 40 veriyordu. Şöyle ödüllere girelim. Burada oyun var. İşte bu puanlarla oyuncular alabiliyoruz. Lig eşleşmeleri bu şekildeydi. Yıldız biletine bakalım. Yıldız bileti çok iyi olmuş. Oyuna yeni şeyler gelmiş. Mesela bal kabaklı turta yeni ifadeleri kulüp özleşmesinden kullan. Onu da göreceğiz birazdan. Burada 83'lük M.O. McGinn vardı. Burada 85'lik Kramaric var ve son olarak 88'lik Berardi var. Yıldız mağazasına girelim. Ben Yıldız mağazasını çok beğendim. Geçen sene Yıldız fişleriyle ikon oyuncular oluyorduk. Bu sefer yine öyle bir şey oldu. 89'luk Calvert-Lewin'i görüyorsunuz. Burada İbrahimovic'i alabilirsem çok iyi olur. Tabi yıldız bileti puanlarını, fişlerini harcamamız lazım. Sezonlara giriş yapalım. Sezonlar bölümü.
Mantığını anlatacağım. Mesela klasman 10'a basalım. SSE ligi anlamadığım için ben Hindistan ligine bakacağım. Burada 10 tane maç yapacağız. Mesela şey diyor, 0-5 oyuncu arası oyuncu kullanırsak 3 puan. Ondan sonra 6 oyuncu falan kullanırsak, 6 oyuncu üstü kullanırsak 4 puan, 11 oyuncu kullanırsak 5 puan. 10 maç var. Hepsini kazanırsak 50 puan yapıyor ve burada 75'lik kaleci Paul'u alabiliyoruz. Yani bunlar çok iyi bir şey değil. Yani 75'lik kaleci oyunun başında işimize yarar ama sonradan işimize yaramaz. Özelleştirmeye girelim. Burada logomuz var. Geçen seneden kalma Barcelona logosu. Logolar taşınıyor. Mesela burada yıldız logosu 6'yı kullanmak istiyorsanız Barcelona logosunun üstüne kaydırıyorsunuz. Bunlar bu şekildeydi. Ligimiz var. Arkadaşlar ligde değilseniz ligimize gelebilirsiniz. Best of World 17 üye var. 31 üyeydik galiba, daha oyuna giremeyenler var. Best of World gelebilirsiniz arkadaşlar. Akademiye bakalım. Akademide ben biraz oynadım. İşte böyle maçlar var, kazanıyorsunuz. Size elitler falan oyuncular falan veriyor. Burada da yine aynı şekilde. Yıldız oyunlarına bir bakalım. Bunu anlamadım. Bunu ilerleyen vakitlerde hepimiz anlarız. Bir de şurada çok iyi bir şey var. Her gün ödüle girdiğimiz vakit bir haftanın sonucunda bize 86'lık sol kanat Mbappe veriyor. Hakikaten oyun ilk defa karşılaşıyorum bize 86'lık bedava bir oyuncu verdiğini. Şuradan hemen ilk gün girişini yapalım. 70 artı oyuncumuzu alalım. 71'lik Limbombe'yi verdi. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi biz şeye gelelim. Şu şey akademiyi de göstereyim. Ya tamam, buna bakmıştık zaten, özür dilerim. Şuradan hemen mesela 12 Kasım'da haftanın takımı gelecek. Bir de ikonlar gelecek. Kadro kurma görevi de ise daha sonra gelecek. Şuradan geçmişimizden şeyi anlatmayacağım. Felix'i anlatmayacağım. Geçen seneki Dybala şeyi aynısı. Adidas ayakkabısını alırsanız size şey oluyor işte. Burada Liverpool maçını falan oynayıp işte puan kasıyoruz ve bu ödülleri alıyoruz. Ben görevleri şimdi ve sonradan önce görevlere de bir bakalım. Burada günde bir maç tamamla diyor mesela. Mesela şu maçta ne diyor? En fazla en az 3 gol at diyor. 3 gol attığımızda 50.000 jeton falan verecek. Burası böyle. Arkadaşlar öncelikle 70 artı oyuncu açalım. 2 tane elit açacağız. İnşallah güzel oyuncular gelir. 71 Browne, 75 Hoffman. 75 çıkması çok iyi. Pazarda şu an kullanılmıyor. Galiba yani geçen seneler 10 seviye olduğumuzda açılıyordu. Ya 10 seviye olduğumuzda açılacak ya da başka bir güncelleme geldiğinde pazarda kullanılmış olacak. İlk elitimiz bakalım ne çıkacak? 83'lük Royce çok iyi oldu. Bir de MDO verirse çok sevinirim. Bastım.
82 Martinez. Bu da iyi oldu. Şöyle 70'likleri açalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. 70'lik. Buradan da 75 Uğurcan Çakır geldi. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Öncelikle bir takımı en yüksek gen yapayım. Kaç gen olduk? İlk videom 79 gen olduk. Kimyayı da açtık bu şekilde. Şöyle hemen şey yapalım. Tamam. Aynı ligde olursa kimya veriyor. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Artı 30 like istiyorum. Zaten siz yaparsınız. Ondan hiç şüphem yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.